Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Günün bankosu olarak yine karşınızdayım. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Ramazan'ın son günleri nasıl geçiyor? Ramazan'la aranız nasıl? Son iki günümüz kaldı. Bugünle beraber iki gün. Daha sonrasında bayram. Şimdiden bayramınızı kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun diyorum. İnşallah bayramda da video paylaşımı yapar. Sizlerle tekrarında bayram içerisinde bayramlaşmış oluruz arkadaşlar diyorum. Ve hemen videoma geçiyorum arkadaşlar. Gün içerisindeki maç listesini hemen ekranımıza getireceğiz hızlı bir şekilde. Bildiğiniz üzere oran şikeleri üzerine sizlere maçlar çıkartıyorum. Bu çıkartmış olduğum maçlar içerisinden de kendi maçlarınızı, seçimlerinizi yaparak kuponlarınızı oluşturacaksınız arkadaşlar. Ve gün sonunda da istediğimiz sonucu elde etmiş olacağız büyük ihtimalle diyorum. Ve hemen maçları işaretliyorum arkadaşlar. Maçların bulunmuş olduğu ligleri, ana temel ligleri işaretledim ve her zaman olduğu gibi öncelikle 2.5 gol alt üst bölümüne gelip 2.5 gol üst bölümünden 1.50 orana kadar gidiyoruz ve burada ana ligleri işaretlediğimiz için arkadaşlar direkt maçlara geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir durum var. 1.50 bu döneme kadar, yani bundan 2 ay öncesine kadar bu belirtmiş olduğum oran şikesiyle alakalı çalışmayı yaptığımızda 1.55 1.60'lara kadar çıkıyordum gerçi. Fakat 1.50'lerde de 1.40 1.40 ile 1.50 arasında bir dünya maç çıkıyordu arkadaşlar ve bu maçlarda ilk yarı 0.5 gol üstünü takip ettiğimizde 1.28, 1.25, 1.22 bu tür oranlar çıkıyordu. Son dönemlerde gerçekten hem maçlar azaldı, yani bu oran şikesine uygun maçlar az çıkmaya başladı, hem de oranlar düşüyor arkadaşlar. 1.17, 1.19. Bu yüzden taraf bahisi olan maçları arkadaşlar direkt taraf bahisi olarak işaretleyeceğim. Sizler oranlar daha yüksek olduğu için sizler isterseniz mesela Real Madrid maçını arkadaşlar ilk yarı 0.5 gol üstünde tercih yapabilirsiniz. İki oran şikesi bir maçta tekamül etmiş. 1.19'dan arkadaşlar Hoffenheim maçında ilk yarı 0.5 gol üst çıkar ne demiştik arkadaşlar? Bu Benfica maçına da oranımız 1.38'den taraf bahisi daha yüksek olduğundan 1.38'i tercih yaptık. Aston Villa Norwich maçına 1.25'ten arkadaşlar maç sonucu Bir Manchester City maçına 2.5 gol üst. Hemen yukarıki tarafa çıkalım arkadaşlar. 2.5 gol üst yine Rennes Saint-Étienne maçı arkadaşlar 1.33 oran, 2 kutucuk boş olduğu için arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlarımız için tekrarlıyorum. İki kutucuk boş olduğundan dolayı maçları seçerken arkadaşlar 2.5 gol üst olarak tek kutucukta taraf bahisi olarak kutucuğun işaret ettiği yönde seçimlerimizi yapıyorduk. Kısa bir hatırlatma yapmış olalım bu şekilde. Borussia Dortmund taraf bahisi olarak bir Napoli Sassuolo maçında oranlar düşük olduğu için 1.24 dileyen arkadaşlar bunu da seçebilir. Fakat İtalya Ligi olduğu için ben bu İtalya Ligi'nde son dönemlerde girmek istemiyorum. Bu döneme kadar güzel sonuçlar verdi bize. İtalya Ligi'ni kötü anmak istemiyorum. Biliyorsunuz Hollanda ve Portekiz liglerini kendi kafamda sildim. Bu yüzden İtalya'yı da son dönemde böyle kafamdan silmek istemiyorum. Kilitlenmek istemiyorum bu lige. Oynayacak lig bulamayacağız sonunda. Şöyle işaretlemelerimi yapıyorum arkadaşlar. En sonunda bakacağız hangi maçlar tekamül etti. Hangi maçlarda ağırlıkta oynamamız gerekiyor. Bunların bilgisini sizlerle paylaşacağım. Tabii ki önce seçimlerimizi yapalım arkadaşlar. Şöyle tek kutucuk olan 1.47 hemen. Biliyorsunuz çifte şans bölümünde de 1.28, 1.25, 1.27, yani bu üçünde birbirinden ayrı olduğu için Sampdoria Genoa maçına mesela bu maça arkadaşlar ilk yarı 0.5 gol üst bu tür oran şikemiz de vardı biliyorsunuz. Bu daha garanti fakat böyle maçlar çok azaldı. Bu yüzden bu tür maçlar veremiyoruz size. Çifte şans bölümünden bu tür maçlar seçtiğimizde oranımız daha yüksek oluyor. 1.42 orandan gördüğünüz üzere maç sonucu yerine ilk yarı 0.5 gol üstü tercih yaptık ve oranımız da bayağı ideal olarak çıktı karşımıza. Bayağı bir maç seçimi yaptık. Bu yüzden ilk yarı maç sonucu bölümüne girmiyorum. Videoda uzamasın. Şimdi sizlerle Real Madrid Espanyol ilk maç maç sonucu 1-1.26 oran şikesine göre Hoffenheim Freiburg maçı ilk yarı 0-5 gol, Maritimo Benfica maç sonucu 2-1.38, Aston Villa Norwich 1.25'ten 1, Manchester City 2.5 gol üst, Rennes 2.5 gol üst 1.33 1.35, Oranlar var arkadaşlar. Borussia Dortmund maç sonucu 1, Konyaspor Fatih Karagümrük maç sonucu 1, Lazio 2, Lens Nantes maçı 1.42'den 1, Braga maçı 1.51'den 2. Bu maça güvenmiyorum arkadaşlar. AZ Alkmaar 1.47'den maç sonucu 2 olma olasılığı var. Sampdoria Genoa maçı da ilk yarı 0.5 gol üst. Arkadaşlar hemen seçimlerimi şu şekilde yapmak istiyorum. Sizlere de öneri kuponumuz olsun bu. Borussia Dortmund kalsın. Aston Villa oran düşük. Hiç riskine girmeye gerek yok. Hoffenheim, Real Madrid, Hoffenheim, Manchester City, Rennes maçını çıkartalım. Borussia Dortmund maç sonucu 1, Alkmaar'da çıkartıp bu maçlara arkadaşlar bir de Trabzonspor maçını ekleyip güzel sonuç alabilirsiniz. Arkadaşlar Trabzonspor maçını da 1.59 orandan oynadığımızda arkadaşlar toplamda baktığınızda 4.22 oran. Bugün sizlerle paylaşmak istediğim maçlar ve kupon bu şekilde arkadaşlar. Hepinize dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar diliyorum. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.